Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Alperen Selçuk. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size OpenVPN'den bahsedeceğim. OpenVPN bizim normalde client to site olarak tanımlandırdığımız VPN için kullanılıyor. Şimdi şöyle bir senaryo düşünün. Bir cloud provider'da bir hostunuz var. Ona siz kendi client'ınızdan, bir tane bilgisayarınızdan bir VPN kurmak istiyorsunuz. Normalde siz bir cloud provider'da bir site to site VPN kurarsınız. Eğer bir firewall'unuz varsa, hani firewall destekleyen bir VPN destekleyen bir cihazınız varsa, bir şirketteyseniz IPsec kurarsınız. Ama diyelim ki sadece notebook'unuz var ya da bilgisayarınız var ve buradan sizin Amazon'daki, Google'daki bir VPC'ye erişmeniz gerekiyor. Bu gibi durumda öncelikle VPC'nin olduğu yere bir tane OpenVPN host kuruyorsunuz. OpenVPN open source bir VPN, client to site VPN kurmanızı sağlıyor. Ve önce ona bağlanıyorsunuz. Ona bağlandıktan sonra da artık oradan bir IP alıyorsunuz. Seçtiğiniz bir IP ve oradaki routinglere hakim olduktan sonra buradaki client'ınızdan buradaki arkasındaki server'a erişebiliyorsunuz. Normalde bu server'ın mesela private IP'si vardır ya da public IP'si olmayan bir serverlarınızı düşünün, bir yer düşünün. Bu şekilde bir erişim yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu OpenVPN'in use case'leri çok kullanılıyor. Hani güvenli bir şekilde ben bir sunucuya erişeyim, içerideki bir sunucuya erişeyim şeklinde düşündüğünüz anda, bunun arkasında birkaç tane daha sunucu olabilir. Böyle bir şey düşündüğünüz anda bu kullanılıyor. Şimdi dilerseniz ben Google Cloud kullanacağım. Bir tane OpenVPN host sunucusu kuralım. Bir tane server kuralım. Burada zaten ben IP'lerini yazdım. Bir VPC kuracağım öncesinde. Daha sonra da OpenVPN kurup, client'ı kurup oraya erişmeye çalışalım. Birkaç tane güzel nokta var. Hepsini gördükten sonra da videoyu bitireceğiz. Şimdi hadi. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi ben Google Cloud kullanacağım. Google Cloud kullanmamın sebebi bize 300 dolar veriyor ve 3 aylık free tier kullan diyor. Mesela benim şu anki elimde 46 günlük 3600 TL gibi bir rakam var. Ve bunu bitirmem gerçekten zor oluyor. Zaten ücretsiz nasıl Google Cloud alınır, üye alınır, onu da videomdan izleyebilirsiniz nasıl olduğunu. Orada anlatmıştım. Şimdi dilerseniz hemen hızlı bir şekilde ilk VPC'mizi kuralım. Create VPC diyelim. Demo VPC adı altında. Custom olacak. İlk name'imiz OpenVPN subnet olsun. Çünkü buraya bir tane koyacağız. Bu ne demiştik? Bunu ne oldu çok önemli buraya. Biz West 2'ye kuralım. Yakın olsun bize. 192, 168 ne vermişiz burada? 10.0 subnetini vermişiz.
Done diyelim. Yeni bir subnet diyelim. Bu da server subnet olsun. Hani server erişeceğiz. Region tekrar West 2 seçiyoruz. Farklı region seçseniz de Google Cloud'un public bir ağı olduğu için, network olduğu için eriştirecektir. 10.10.100.0/24. Bunu bu şekilde seçtim. Olması açısından ben direkt şu ICMP, RDP, SSH'ları aktif ediyorum. Default'ta aktif olsun. Tekrar uğraşmayalım diye çünkü SSH oluyoruz sunucuya. Create diyelim ve kurulmasını bekleyelim. VPC kurduktan sonra bir tane host kuracağız. Ben genelde Ubuntu çalışıyorum. Server'dan olduğu önemli değil. Şimdi burada default VPC'mizin altında demo VPC'miz oluşuyor. Bu niye böyle bir şey geldi buraya? Bug'a düştü bir anda. Şu an VPC'miz şurada, notification ekranından VPC'mizin oluşmadığını görebilirsiniz. Oluştu. Şu an instance'ımızı oluşturabiliriz. Instance'ımız yaptığımız subnetlerle aynı region'da olacak. OpenVPN Server diyoruz. Europe West 2 London en sevdiğim region. Bize yakın ve hızlı. Basit bir şey seçiyorum çünkü çok fazla şey çalışmayacak üzerinde. Sadece bir OpenVPN Server çalışacak. Ubuntu. Yani sevdiğim distro. Kullanmayı çok seviyorum 18.04'ü. Ve Advanced Option'a giriyorum. Network'ten Default yaparsanız default açar. Onun için network'ünüzü demo VPC'ye ve OpenVPN subnet'ine seçmeniz gerekiyor. Diğeri bakın burada server subnet. Biz OpenVPN çalışacağız. Ve bir tane public IP'si olacak. Diğer serverımıza public IP koymayacağız. Create diyoruz. Hızlı bir şekilde bir sunucu provision ediyor. Google Cloud'da hani refresh dersek birkaç saniye için, hatta bir dakika için olmadan bile bakın yaptı. Burada gcloud komutumuz var. Bu gcloud komutuyla kopyalayarak sunucumuza bağlanıyoruz. Terminalimize geçelim. Bağlandık. Geçelim. Arkadaşlar, OpenVPN'in ben yüklenişle alakalı kısımlarını attım GitHub'ıma. Oradan bulabilirsiniz. GitHub'ı da zaten paylaşacağım linkini. Çok basit bir installation SH'ı var. Bunu çalıştırıyoruz burada. Bunu yükleyelim önce. Alalım. Ls. Bakın burada installation'ımız var. Onları değiştirelim. Yani X verelim. Bakın şu an çalışır halde. Ve bunu çalışacağız. Ve bize konfigürasyon devam ettirecek. Şimdi bunun konfigürasyonu yapalım.
Bunu çalıştıktan sonra hangi IP adresini kullanacaksınız şeklinde soruyor. Hani bizim üzerinde. Bizim şu an 198.10.2 var. Bunu kullanacağız. Hangi public IP adresini kullanırsınız diyor. Zaten otomatik kendi bunları görüyor. Zaten şunu gördü. Buna devam edeceğim. Makinenin public IP'si ile. Burada hangi protokolü kullanmak soruyor hani bağlanırken. Genelde recommend yani UDP oluyor. Ben devam edeceğim. Belli bir port kullanmak istiyor musunuz olacak. Yani isterseniz 1194 orijinal portla devam edebilir. Ya da mesela 8443 tarzı bir UDP port edebilirsiniz. Burada DNS çözümü için bir opsiyon var. Burada hangi DNS kullanacaksınız? Hani bağlandığınız anda client hangi DNS'i kullanacak? Burada Google tercih edebilirsiniz. Current System Resolver tercih ederseniz DNS olarak atmanız gerekiyor. Ben onu da nasıl olduğunu göstereceğim. Hatta Google'a devam edebiliriz şu an. Google'dayız zaten. Client name. Bu da ilk bağlanacak client name'dir. Mesela user 1. Ve başta N2'ye bastım. Şu an bu yaptığım konfigürasyonlarda bakın çok basit bir şekilde bir tane config dosyası oluşturacak ve bana da user 1 adında bir tane konfigürasyon dosyası verecek. Bakın user 1. Ben buradaki user konfigürasyonuyla devam edeceğim. Bakın açarsak bunun içinde private key'in olduğu, private key'e bağlanacak ve bilgilerin olduğu, nasıl bağlandığının bilgilerin olduğu mesela bilgiler, mesela remote IP'miz bu, portumuz da bu. Şimdi ben bunu öncelikle makineme atacağım. Daha sonra da yapacağım. Şimdi systemctl status OpenVPN server servisim var. Bakın. Benim server servisim bu. Buna bakalım, çalışıyor. Bu hangi konfigürasyonu uyguluyor? Hangi konfigürasyonu yapıyor? Bakın burada server conf diye bir kısım var. Bu da run OpenVPN server içinde olması gerekiyor. Cd run OpenVPN server içine girelim. Ls diyelim. Burada status log var. Yanlış. Direkt OpenVPN'e girelim. OpenVPN config dosyası. OpenVPN server'ın içinde olması lazım normalde. Burada yok. ETC'nin altında olabilir. Bu yazmaya ETC OpenVPN. Bakın burada galiba. Aynen. Server.
Evet, config dosyamız burada. Server conf. Arkadaşlar, yapacağımız işlemler burada yapılıyor. Şimdi içini açalım. Vi server conf diyelim. Şimdi burada çok küçük bir olay var arkadaşlar. Şimdi ben size bunu anlatayım. Şimdi siz OpenVPN'i default ayarlarla kullandığınız anda bu şunu yapacaktır. OpenVPN client'ı bağladığınız sunucu buraya bağlanacak. Bunda hiçbir sorun yok. Fakat siz bunu default ayarlarla kullandığınız anda OpenVPN bütün trafiği, buradaki bütün trafiği üzerine alacaktır. Yani sizin routinginize default route yazıyor bir tane. Bu default route sizin routing tablonuzu ekliyor. Ekledikten sonra da buradaki client'ın dışarıya herhangi bir çıkışta artık buradaki host üzerinden çıkıyor. Bu sizin internet çıkışınızı yavaşlatır. Buradaki host üzerinde ayrı bir cost maliyeti oluşturur belki. Bunları istediğimiz şeyler değil. Normalde default ayarla kullandığımız bu şekilde oluyor. Biz ne istiyoruz? OpenVPN client kurduğumuz bilgisayar buradaki sunucuya giderken sadece bu tüneli kullansın. Bu bir tünel oluşturacak burada. Ya, tünel diyelim şuna. Tünel. Bir tünel oluşturuyor burada. Sadece bu tüneli kullansın. Onun dışında giderken, başka yerlere giderken kendi gateway'ine gitsin. Yani burada bir tane router vardır bu arkadaşın. Bir router var burada. Gateway, router nerede olduğunuza göre değişir. Hani router dediğim modem aslında. Modemine gitsin. Yani kendi internetini kullansın. Bu sayede bir yavaşlık yaşamayacak. Aynı zamanda da sadece belirli hostlar için buraya gitmiş olacak. Şimdi bunu yapacağız. Bunun için küçük bir ayar var burada. Conf dosyasının altına route no pool komutu girmemiz gerekiyor. Buraya şuraya giriyorum. Server'ın altına giriyorum. Route no pool. Bunun altına da hangi konfigürasyonu atacağım, hangi route'ları atacağım, onları belirtmem gerekiyor. Giriyorum. Buradaki benim atmam gereken şey neydi? Bu. 255, 255, 250, 0 /24 network'ü. Sadece bu gidecek. Yani benim routing bilgime sadece bunu yazılması gerekiyor. Diğerleri önemli değil. Buraya ne kadar eklersek, mesela yeni bir network ekledik. 172 bir network ekledik. 172, 15, işte 16'dan başlıyor. 16, işte 12, 0 diye ekledik mesela. Devam edebiliriz. Bu şekilde bunu eklemeniz gerekiyor. Yoksa default atar. Buradaki server'sa 18.0, bu tünel kurduğunuz anda bu sizin client ucundaki aldığınız IP. Bunu değiştirmeyeceğim. Ama sizin bu lokalle çakışacak bir durum varsa, bu IP'yi kullanıyorsunuz bir yerde. Çakışmaması için çakışmayan bir blok koyabilirsiniz buraya. Ben şimdi bununla devam edeceğim. Bunu ekledikten sonra arkadaşlar, tabii ki ben bunu restart etmem gerekiyor. Systemctl restart OpenVPN. Bakın server servers. Çünkü bizim serverımız yapıyoruz burada. Diğerleri client falan, hepsi bir sürü değişiyor. Yapalım. Şimdi tekrar kontrol edelim. Restart yerine status yazalım. Bakın bu komutu, bu tarz komutları bir tane video yapmıştım. Short, oradan görebilirsiniz. Çok güzel bir komut. Bir önceki komutunuzdaki değiştirmek istediğiniz satırı değiştiriyorsunuz ve enter bastığınız anda direkt çalıştırıyor. Şu an çalışmada herhangi bir sıkıntımız yok. Şu an bu şekilde çalışıyor. Ve gelelim şu an client mevzusuna ve client'ımızdan bir VPN yapalım ve ne olacak izleyelim. OpenVPN Client'ın kurulumu var. OpenVPN Client install Mac diyelim. Benim için Mac kurulumu. Buraya geldiğinizde Mac'e nasıl kurulması gerektiğini burada DM dosyasını yükleyerek oluyorsunuz. Bu hepsi için yani diğer instruction'a gelirsek şuradan resource product connect client, buradan overview dediğinizde de hepsi için aslında Windows, Mac, Linux, Android için hepsinde var. Hatta Linux'ta da kurabiliyorsunuz bunu. Linux'tan çalıştırabiliyorsunuz. Ben macOS için kuracağım. Burada download dediğiniz anda indiriyor DM dosyasını. Ben zaten kurdum bunu. Şimdi bunun öncesinde serverımızda hatırlarsanız user1 adlı bir tane OVPN dosyası oluşturmuştuk. Şimdi dosyayı alalım öncelikle. Dosya alalım. Bu dosya bizim ayarlarımızın olduğu dosya. Baştan alalım, kopyalayalım. Şimdi bir tane ayrı bir tane sayfa açalım ve buraya bir OpenVPN user 1 OVPN uzantılı. Buraya hepsini kopyalayalım. Kaydettik. Bakın v OpenVPN user kopyaladık. PV dersek burada user VPN altında kopyalamış oldum ben. Şimdi OpenVPN client'ını açalım. OVPN OpenVPN client OpenVPN Connect. Yüklediğiniz anda bunu yüklüyorsunuz. Yapmamız gereken çok basit arkadaşlar. Hiç URL ile falan uğraşmıyoruz. O file'ı gösteriyoruz direkt. File'e gelelim. Browse. OVPN user 1 open diyorum. Bakın zaten her şeyi kendi buluyor. Connect diyorum. Herhangi bir ayar girmiyorsunuz. Bütün ayarlar o konfigürasyon file'ında var. Mevcut. Siz sadece bu konfigürasyon file'ı buraya koymakla ve bağlanmakla yükümlüsünüz. Şu an bağlanmıyor. Çünkü çok basit bir şey kaçırdık. Biz 8443 portundan geleceğimizi söylemiştik. VPC'ye bu portu açmamız gerekiyor. Hemen gidip firewall'da bu port açalım. Firewall Add firewall rule OVPN UDP 043 ismi bu. Ben 8443 yapmışım hatırlarsanız. Any host'tan gelsin. Specific portumuz UDP 8443 create diyelim. Compute Engine'e gelelim. Bu burası sürekli çıkıyor. Niye çıkıyor acaba? Şimdi yaratmıştır. Tekrar OpenVPN client'ımızı açalım. Bakın bağlandı. Şimdi gelelim buraya netstat -rn komutunu girersek arkadaşlar bu komut sizin routing tablonuzu gösterir. Bakın buraya routing tablomuza ne geldi? Routing tablomuza bu geldi. Ve 18.01 bizim gideceğimiz, 18.02 bizim aldığımız tünel olarak ayırdığımız IP. UTUN, bakın UTUN 3 diye bir tane tünel oluşturmuş. Bizim aldığımız IP bu ve gateway'imiz de bu. Bakın default gateway'imiz benim internetim oluyor. Fakat sadece belli bir IP'ye, yani bu IP'ye ben gene şeyime gideceğim. Kendi internetime gideceğim için. Buradan bir 18.01'e ping atalım. Bakın ping attığımızı görüyoruz. Dilerseniz buraya bir tane sunucu açacağız demiştik. Hemen hızlı bir tane sunucu açalım buraya. Ne oldu? Önemli değil. Sadece erişmemiz gerektiğini göstereceğiz. Instance 1, bakın sadece hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ben user west 2 Debian olsun. Önemli değil ne oldu. Advanced Network'ten hızlı bir şekilde network'ümüz OVPN, Demo VPC'ydi burada ve server subnet'ti. 10 10 100. Create diyelim. Zaten firewall'u başta VPC oluştururken ping'i enable etmiştik her yerden. Onun için buna ping atılacak. İlk IP alacak burada. 10 10 100 IP'sini alacak. 10 10 102 IP'sini aldı. Şimdi dilerseniz buradan ping atalım. Bakın eriştik. Hatta burada SSH atabiliyor. Orada bir tane client'ımız falan olsa SSH atabiliriz buna. Şu an erişebildik. Yani dediğim gibi şeklimize gelirsek biz buradan tünel kurduk buraya. Arkasındaki server'a erişebildik. Bunun üzerinden erişebildik. Buraya koyduğumuz bütün subnetlere erişeceğiz. Böylece biz kendimizi VPC'ye, hani cloud'daki VPC'mize güvenli bir şekilde kendi bilgisayarımıza erişmiş olduk. Tek bir portumuz var burada. 8443'te erişiyoruz. Bu host üzerinden biz tünel üzerinden buradaki sunucuya erişiyoruz. Çünkü VPC'deki bütün subnetler birbirine erişebiliyor. O yüzden herhangi bir kural tanımlamıyoruz ve şu an ping olarak erişebildik. Peki SSH olarak erişebilecek miyiz buraya? Ona bakalım hemen.
Mesela telnet diyelim. SSH portu açık mı kontrol edelim. 22. Ben de telnet yok. SSH yapalım. Yes diyelim. Bakın şu an SSH 1'e girdim. Çünkü benim zaten SSH key'im vardı. Sunucuda da hemen hızlı bir şekilde yükledi. Bakın instance 1'in içine girdim. Ben kendi bilgisayardan girdim. Bakın SSH'da herhangi bir gcloud komutu çalıştırmadım. Arkadaşlar, umarım yararlı bir video olmuştur sizin için. Bu çok kullanılan bir use case OpenVPN. Sizin de ihtiyacınız olacak yerler olacaktır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz konuda DevOps olsun, bu tarz konular olsun, video içerik isterseniz yorumlarda yazmanız yeterli. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.